Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Çengelköy'deyiz. Çengelköy'e niye geldik? Niye geldik kızlar?
Diş doktoruna geldik. Dişlerim yapılacak. Çok iyi bir doktor. Çok memnun kaldım. Nefize Hanım. Tekrar geleceğim. Yeni senede dişlerim yapılacak.
Şimdi dişçiden çıktık. Acıktık. Karnımızı doyurmaya gidiyoruz.
Ham ham yapacağız.
Evet.
Yani.
Mama yiyecek mama.
Aynen.
Ne yesek acaba?
Buraya gelinir de kokoreç yenmez mi?
Aa, bakın. Dur, dur aşkım az bir saniye.
Hı.
Antep mutfağı var burada. İşte bunlardan tanımışsınızdır, bilmişsinizdir, tahmin etmişsinizdir. Gelin kızlar.
Buna bir şey yapalım da.
<clears throat> Hadi nerede?
<laughs>
<laughs> Adam bize altın kızlar dedi. İlk defa böyle bir şey duydum.
Aynen.
<laughs> Ha.
Bak baloncu orada gene.
Baloncu orada mı?
Seni tanıyan inşallah tespihçi amca da oradadır.
Ha. Tesbihçi ama 5'ten sonra geleceğini söylemişti ya canım benim.
Baba neredesin? Bana girmem lazım. Dengemi sağlamam lazım.
Ha.
Ha.
Oo, bakın bunlar Alman pastası değil mi?
Alman pastası, dona.
Ha, dona.
Aha, yedireyim sana.
Ha, ben sevmiyorum işte aşkım, tatlı sevmiyorum.
Kendisi tatlı ya.
Şurada telefonluk var mı bakayım ya. Evet, telefonluk bulamadım. Eminönü'nden almıştım ben onu. Ha git daha git, yol verdi bize de anlamadık.
Hadi.
Şimdi yavaş yavaş gelin kızlar.
Geldik.
Hadi gelin serbest. Aktara gidiyoruz. Dertlerimizi aktarmaya gidiyoruz.
Aynen öyle.
<clears throat> Oh, aktarın kokusu da başka bir güzel oluyor vallahi.
Oo, tatlı kaşıklar da var. Semoş baksana.
Hani? Aa, güzel evet.
He.
Ha, şunlar güzel. Evet.
Şunlar da güzel.
Evet.
Şunlar.
Evet. Çok güzel. Şu beyazlar güzel çünkü.
Hı hı. Beyazlar şimşir mi onlar?
Onlar hiç kararmıyor. Ha, şu da güzelmiş.
Hı hı.
Evet.
Bak beğen bir tane.
Tamam olur.
Bu olur mu?
Bir de şunu alalım.
Hı hı.
Bu da güzel. Teflonlarda. Ek yeri olmasın ama.
Olsun Hı hı.
Ha, o güzel. Aynen.
Al bir tane de kendime alayım.
Tamam.
Ha.
Sen var ya delisin delisin. Paranı benimle yiyorsun bak. Ha, benimle falan.
Vallahi hiç kimseyi de ilgilendirmez.
Deli misin sen ya?
Hı.
Birileri öyle yazmıştı arkadaşlar.
Bu neler var burada?
Meyve kuruları.
Büyükmüş burası, küçük gibi duruyordu.
Evet. Aa, kocamanmış gerçekten.
Kavun kurusu bile var.
Evet.
Oo.
Muz kurusu.
Aynen, aynen. Muzu da nasıl kurutuyorlarsa. Bravo yani. Ana bu ne la? Bu ne? Taze demir hindi.
Demir hindi diyor. Hı hı.
Allah Allah.
Dokunmayın lütfen diyor.
Ha, ellemeyin diyor.
Hı hı, ellemeyin diyor.
Allah. Aa, yaprak güzelmiş.
Baksana. Tokat salamur diyor.
Güzel mi acaba?
Aktar'da da her şey varmış vallahi şöyle arkaları.
Alalım mı bir tane sarıp da yiyelim Nuriş.
Al he he al. Al.
Paralarını yiyeyim Nuriş.
Ye ye.
Yiyeyim paralarını. Merhaba.
Acı toz biber.
Merhaba.
Burası büyükmüş, dışarıdan küçük görünüyor ya.
Oo tabii.
Vallahi.
Ver ablacığım sen yine geziver.
Ha, evet.
Beni de çekiyor musun? Ben de meşhur olacak mıyım orada?
Aa, çekeyim mi?
Merhaba.
Merhaba. YouTuber'im bu arada gerçekten.
Ha, oo, tanıştığıma memnun oldum.
Vallahi. Semiha Kani.
Semiha.
Siz buraya mı bakıyorsunuz?
Evet.
Evet, hepsi herkese. Ver ablam onları.
Ben toz biber alayım oradan.
Neyse şöyle gideyim. Çekirdekler. Fındıklar.
Ne vereyim efendim?
Tatlı toz biber alayım.
Çok güzel. Zeytinyağlar. Ben çok seviyorum böyle görüntüleri vallahi.
70-50 lira kilosu.
Görüntü çok güzel ama ben pek sevmem böyle pestil mestil şeylerini.
250 gram versen bana.
Ay.
250 gram da
Çok dökülen bir şey değil.
İşte
Şey dökülür ama.
Tane mi?
leziz lezzetler.
Yani kilo basmıyor ya onun.
Ha, o zaman az ver ya.
Çok güzel.
Ben o tarafa kadar şey.
Aynen.
Ana ballık ne kadar güzel. Çok güzel, çok şık. Burası Çengelköy arkadaşlar.
Bu pul biberlerin hangisi daha az acı?
Şu az önce.
Pirinç de güzel.
Ondan da çorbaya koy gene biber. Çorbaya. Siz hazırlayın.
Aa, tartı var, tartılacağım valla.
Biz böyle bakalım.
Lütfen ayakkabıyla çıkmayın.
Acı mı tatlı mı beyefendi?
Yardım istemeden cihazı kullanmayınız. Neyse.
Semoş, burada varmış karışık çerez.
Efendim canım. Ne al işte buradan bebeğim.
Buradan alayım sana.
İstediğin lütfen ne demek ayakkabınızı çıkart.
Tartılabilir miyim? Sizden izin almam gerekiyormuş. Evet.
Estağfurullah.
Ben
Ben ona göre vereyim istiyorsan daha rahat verelim.
<laughs> Havacım sen idare et bebeğim şöyle.
Hepsi aynı.
Bakayım kaç kiloyum.
Benim gözüm de görmüyor ha.
Hadi sen çık ben seçeyim.
Ama aç karnına tartılmam gerekiyor değil mi? Neyse bir şey yemedim ki zaten.
Ya şimdi çok tok değilsin ki. Aynen. İki, iki.
3-4 bardak çay içtim.
Aynen. Hiçbir şey yemedim.
Şöyle.
Bu karışık çerezin kilosu ne kadar? Gözüm görmüyor de gözlük takmadım da.
Ablam 130 lira o. Lüks karışıktı. Onu biz kendimiz karıştırıyoruz. Yani hazır almıyoruz. Bu çengelde en iyi kuru yemiş bendedir abla.
Bak. Form diyet ürünleri. Ha bunlardan kullan, hepten kaybol. <laughs>
Onlardan alayım ben biraz.
Tabii vereyim.
Zaten hiçbir şey içmeden zayıflıyorsun.
Şimdi bu teraziye koymamızın sebebi ablam, şimdi bizim şöyle söyleyeyim, çok meşhur bir ürünlerimiz var.
He. He. He.
Yani yurt dışından da gurbetçilerimizden de çok gelirler. Hatta şöyle iddiada Ediyoruz.
Hı.
Yani 10 günde baktınız ki bunları kullanıp da 1-2 kilo veremezseniz iade söz konusu var diye.
Hı. Hı. Hı.
Hani onun için de teraziyi koyuyoruz. Burada kilosunu, yağını ölçüp notumuzu
Ha.
Yağ da ölçüyor.
tabii not alıp
İşte Semoş'u şey yapın.
Hı.
10 gün sonra diyoruz ki gelin aradaki farkı siz görün gibilerinde.
Ha.
Hani böyle de bir ürünlerimiz var.
Ha. Ürünü kullanmadan tartılamıyor muyum şimdi? Ha, bir
Tartılırsın, sıkıntı yok.
Bir tartıl.
tartılayım be. Ben de kiloluydum da zayıfladım biliyor musun?
Tartıl. Tabii belli zaten, zayıfsın zaten.
Teşekkür ederim.
Ablam hangisinden vereyim?
O gösteriyor mu kendini?
O ortadaki karışıktan.
O gelir bakar abi.
Birer kilo ayrı ayrı 3 kilo alayım ben ondan.
3 kilo mu?
Hı hı.
Vakum mu yapayım yoksa?
Vakum yap daha iyi.
Tamam abla.
Yurt dışına götüreceğim çünkü.
Söylüyor mu Semoş?
Evet. Kaçım? 66 kilo.
Ablam birer kiloluk yapamam da 500-500 6 paket yapayım.
Evet.
Çünkü şey yapar.
66 kilo çıktı arkadaşlar.
Dur bakayım bir daha çıkayım.
Kayısı falan da alacağım. Onları da vakumlarsanız.
Hepsini aldım. Yurt dışına mı?
Yurt dışına, Almanya.
Neresi? Neresinden?
Dortmund.
Ben de Hannover'liyim.
Aa.
Aramızda 2 saat var.
Yo, 1,5 saat benim oğlumun kayınpederi orada oturuyor.
1,5 saat. Ha.
Hannover'e çok gittim.
85'te geri döndüm.
Aynı mı
Aa, niye?
66 kiloyum arkadaşlar.
Babam dedi yeter artık dedi.
Nuriş 60 demiştin ama 66 kiloyum.
Bayağı vermişim.
Aa, hiç göstermiyorsun, kas
Vallahi.
Maşallah maşallah.
yapmışsın o zaman.
Hmm.
Ay ben size bir tane şey göstereceğim. Benim arkadaş migren için bir
Sen.
Evet 66 kiloyum.
tane böyle alnına sürülen
Evet, migren taşı var abla.
Gramım yok. Bir gram mı ne?
migren taşı değil.
<laughs> Demek ki 65 kilo falanım.
Bir dakika.
O da elbiselere
Hani çay may.
Böyle G gibi bir
de say.
Ha elbiseler.
şey.
Ama şimdi üstündekileri de bir
Evet.
Ayşe abla bana
yarım kilo çeksen.
Aynen.
acil karışık lüks.
Aslında 65,5 sayıyor.
Tamam ver abla. Migren
Var mı?
Evet.
taşı derler ona.
Neyse
Bu mu?
Aha.
iyi iyi. Diyordum ki ah keşke
He. Bu taş mı?
Bence de.
60 kilo 65'e insem diyordum.
Taş. Şöyle göstereyim taş. İçinde kafur, mentol, okaliptüs, nane var.
Havacım buyurmaz mısın canım?
Ha.
Başın böyle hafif ağrımayı hissedeceğin zaman sürüyorsun.
Bak senin için çiçek koydurdum oraya.
Ne kadar bunun fiyatı?
27 lira. Bir de onun sıvısı da var.
Sıvısını istedi o. Ben kızıma da alayım ondan, migreni tutuyor onun.
İçmelik. Hı hı.
İki tane de ondan alayım.
Ne alıyorsun Nurşin?
Bana acil lüks karışık yapar mısın Ayşe abla?
Vallahi karışık çerez alıyorum.
Acil.
Tamam süper.
Zeynep'im izine gelmedi ya.
He?
Evet.
Onun için çok güzel.
Defterde veya birisi yardım etsin.
Baksana hepsi taze.
Hı hı.
Hı hı.
Siz orada yaşıyorsunuz.
Evet.
Ablam da Berlin'de.
Berlin çok uzak bize.
Uzaktı tabii.
Ben 47 yıl oldu
Belki ablan izliyordur beni. Selam olsun buradan.
He.
Çünkü yurt dışı izliyor beni hep.
Ha. Aramız iyi değil ama neyse izlesin bakalım.
<laughs> Bak bir yaralı daha.
Aha bir yaralı daha.
<laughs>
Yemin ederim ablamla şimdi o ben 43'üm, o 49 yaşında. 10 senede bir falan barışırız yani öyleydi.
Ya aynı senden bu da. <laughs>
Yok. Frekanslarımız uyuşmuyor.
Yaralı olmayan kimse yok yani.
Yok değil mi?
<laughs>
İyi olursunuz inşallah.
Ne bileyim Allah.
Hayır.
Bu kajunun kabuklusu mu?
Ablam o Vietnam kajusu, onu belki sen hiçbir yerde görmemişsindir.
Evet, ilk defa gördüm gerçekten.
Bakın tadına.
Burada yok yok.
Ben müsaade.
Şu. Kantaron yağı.
Onu ben kendim yaptım. Sen bana biber dolduracaktın.
Bebeğim. Bebeğim, ben onları çektim.
Çektin mi?
Evet. Seviyor musun?
Dolduracağım demiştin ya.
Ah, ben neler dedim de bir türlü dolduramadım.
<laughs>
<laughs>
Sordum, şey yaptım ama söyledim.
Evet. Alayım gülüm benim, dolduralım.
Ablam kayısı hangisinden olsun?
Vallahi yarım kilo bundan ver, yarım kilo bundan.
Hepsi şu an yeni mahsul, bilginiz olsun yani önceki sezon değil yani.
Yani yok.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Na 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 na.
<laughs> Malatya'ya da selam olsun.
Ablam yarım kilo şöyle yeter mi? Kiloya ağır basıyor ya bu.
O yeter ha.
Yeter mi? Tamam.
Fazla da gelse fark etmez.
Yok. Hani şimdi kayısılar biraz ağır basar, az gözükür.
Oo, dışarısı da varmış ya, harika.
Ben sana ne vereyim biliyor musun?
<clears throat>
Seversen incir.
Çok güzel. Oo, lavantalar harika kokuyor. Mumluklar çok güzel. Beni de Musti arıyor bu arada. Altın otuymuş. Lavanta harika. Oo, gerçekten ne kadar güzel bir bitki ya. Cevizler. Çengelköy gerçekten çok güzel yerdir arkadaşlar. Bakın. Çok şirin ve sevecendir. Müthiş. Çok güzel. Ben içeri gideyim. Şu tütsülerden bir ara ne kadar alıyordum ya.
Çiçeği geldi. Bu da hemen de.
Yani gündeme gelmişti, moda olmuştu.
Üzüm pekmezi aynı keza öyledir.
Düşmeyeyim inşallah.
Onu da tavsiye edebilirim.
Bu ayakkabılarım çok rahat,
Koydunuz mu kayasıları?
Kayısıları koydum.
farkındaysanız hep onu
Üzüm alayım biraz. Siyah üzüm.
Hangi üzüm?
giyiyorum.
Yok, çekirdekli çekirdeksiz.
Vallahi çekirdekli çekirdeği çok faydalı diye biliyorum.
Evet ablam.
Şu herhalde.
Ondan mı istiyorsun, bundan mı vereyim?
O şeyli ya, saplarını yiyemiyorum ben onu.
Tamam ablam.
Bu daha iyidir herhalde.
Güzel Maraş'ın bu da. Büyük.
Hadi.
Üstüme bir dönüş yapayım.
Normalde bunun bizim şeyini satıyor. Sıvısı var ablam.
Yeter.
Nurişim ne gördüm?
Ne gördün?
Mısır unu da var burada.
Vardır.
Bak.
Lazım mı?
Aha. Yok yok, ben espri yapıyorum. Canım benim. Patlıcan var, bir tane biber alalım bence.
Efendim?
Şundan bir tane biber alalım. Patlıcan var ya, Canan getirmişti.
Al ha, patlıcan var ya yanına.
Vereyim mi bir tane dolma?
Evet, bir tane biber istiyorum. O değil.
Şunu mu?
Ha, o daha güzel oluyor değil mi?
O evet.
Öbür kırmızı kabuklu oluyor.
Yo, o da güzel. O da güzel de.
Yok, o kabuklu oluyor.